Samet gelsene buraya.
Join diyeceksin altından.
Samet.
Ne? Ben gelmedim mi oğlum?
Gelmedin abi. Join team demen lazımdı.
E benizin ama onu son saniye niye söylüyorsunuz?
Oğlum sen salak mısın ya?
Ne oldu? Altı kişi mi oldu?
Ya,
Neyse ben bu
Ha girdi gibi ya.
Tam oldu.
Kaça kaç oldu?
Aynı.
Doğru oldu ya galiba.
Kim var şimdi bizim takımda ya?
Bu biz kaç kişiyiz?
Tam doğru ya.
Ya Karaman.
Tamam biz tamamız. Karaman yürü.
Yok Sam, Samet bizde.
Samet bizde.
Aynen.
Ben koştum.
Oğlum ne güzel işte. Şanslısınız amına koyayım.
Efendim Samet Çağrı.
Koptum ana.
Ananı s**eyim.
Samet ne yapıyorsun sen?
Paraşütüm açılmıyor. Paraşütüm açılmadı.
Ananı sikeyim. Lan!
Seni ben can.
Lan paraşütüm açılmadı.
Bana diyene bak, bana diyene rampadan uçamadı.
Sizin Sizin oynayacağınız oyunu yanlış anlamadı sikeyim ya.
Oğuz'un arabasının üstünden geçtim lan.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Bak bak benim.
Ben Çağrı abi takımındayım.
Ya <laughs> moruk taklatarak girdi amına koyayım.
Attım onu aşağı.
Allah'ım beni öne
Sen kimi attın aşağıya?
Birini attım.
Yemin ediyorum gülmekten öldük biz.
Ben gidiyorum.
Ben gidiyorum. Bekle.
Oğlum gittim artık.
Ben de gidiyorum.
Oğuz no, genelde öyle değil hep.
Ananı sikeyim ya, araba çakıldı la oğlum benim.
Ya ya Samet.
Ya ne yapıyorsun Solid?
Allah'ım ya Rabbim, bu nasıl araba?
Ya Secret sen ne yapıyorsun?
E ben kaldım burada.
Ay ay ay.
Ay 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 mı?
Sen böyle arabanın bacısını.
Ya siz ne yapıyorsunuz?
Hayda.
Ben beşteyim. Çağrı abi arkamdan vurma ne olur Çağrı abi ne olur.
üç üç üç.
Ya Nuri.
Ben bu kim kimi izlediğimi nereden görüyorum?
Ee bizden tek ben mi geldim? Oo
Nasıl
Arkadan dışarı çıkınca beni patlattı.
Oy ona
Üf tertemiz.
O on altıya yedi güzel helal takım.
Buna buna siktik denir siktik.
Ben nasıl atamadım ya onu?
Ben gidiyorum. Bekleyin ben gidiyorum ilk.
Yavaş yavaş siktik aynen.
Arkamdan gelmedi dur dur.
Nuri abi sen mi gitsen önden?
Yok yok sen git, sen çok tehlikeli gidiyorsun.
Tamam.
Bizim takım çok erken gidiyor gibi geldi bana ama hadi hayırlısı.
Ya nereye gidiyorsun?
Paraşütü aç, toplarsın toplarsın İbo.
Ya topladı şu an.
Topladım. E ben havada öldüm.
Sarı çizgiyi geç tutmaman lazım.
Ben uçta durdum, ikideyim.
Ya bu araba niye böyle yaratıyor ya?
dört dört dört.
Sen bir rot balans ayarı yaptır o arabaya.
Niye sadece W'ye basacağım amına.
Çağrı abi bas üstüne.
Helal.
Ulan düşsenize.
Oh bay bay Çağrı.
Tamam Nuri de öldü mü tamamız.
Ölmedi Nuri, Samet'i itti ya.
Ya Hasan.
Okey, okey.
Ya amınıza koyayım ya.
Tamam güzel.
Aldı.
Buna ne diyorduk Nuri?
Dürümün kağıdını yemişim ya.
Ne?
Abi.
on üç hediye ne diyorduk Nuri?
Siktik.
N T.
Tik tik.
Siz yedi puan nasıl aldınız ya?
Ha, sabahtan beri söylüyorum.
Oğlum bari bana, bana vurma amına koyayım giderken ya.
Baba böyle bir atlas var mı ya?
İkide durdum yine. Beni içecekler. Lütfen gelin.
Sikerim böyle arabanı ya. Biz araba seçemiyoruz mu ya başka araba?
Aa Nesin düşme.
Düşmüyorum düşmüyorum tutundum.
Nesine çarpsanız da arkamdan vurun, arkamdan bana vurun.
Ananı.
Lan!
Buraya.
Samet.
Ben bizim adama çarptım.
Aha Mert. Helal. Hasan helal.
İyi olduk.
Helal.
Güzel.
Oğlum bir kere atla artık
Oo, çok iyi çok iyi.
Keşke düşürmeyi oynasaymışım ya.
Ya siktir. Ben önden gidiyorum.
Ben önden gideyim mi ya?
Yok,
ben geri de gitmeyeceğim. Bak, gideceğim.
Son tur son tur çok önemli bu.
Sen git bir yere otur.
Düzgün atla Allah aşkına düzgün atla. Düzgün atla. Secret düzgün atla.
Atladım. Çok iyiyim şu an.
Git oraya.
Çok yükseltiyorsunuz ya Deli Oğuz.
Havadayım.
Aman diyeyim paraşütümüzü kesmeyelim.
İbo git ilk atlayanları ittir.
Ben şurada uzaklaşayım da.
Tamam.
Dörtteyim dörtteyim. Yardıma gelin arkadan.
Kafalama giriyorum şöyle.
Aha yağmur.
Allah kahretsin, altıma düştü.
Has.
Çok iyiyiz çok iyiyiz.
Duramadım ya.
Güzel güzel güzel.
Çok iyisin Yağmur, çok iyisin.
Beşteyim.
Nuri içmezse. Ah ah.
Ne?
Durum ne aşağıda?
Nuri beni itti.
Ah hayır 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 hayır.
Nuri düşsün, Nuri düşsün, Nuri.
Yo yo düşmedim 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 düşmedim.
Nuri'ye de vurdum, Nuri'ye de vurdum.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Güzel.
Sikerdik.
Ben atlayınca kazanıyor, kazanmıyoruz, atlamayınca kazanıyoruz.
Sikerdik.
Nesi ne?
İbo, look at the tabela ya.
Kağıdı yedim ya. Allah belanızı versin. Kağıdı yedim ya.
Look at the ne?
Tabela.
Ben de bir kez mumu yemiştim Çağrı.
Deli Oğuz bizden mi? Niye hiç konuşmuyor ya?
Tadı.
Oğuz bir kaçsana.
E, bu sefer konsantre oldum, oyun oynayamayacağım.
Ya yok ya, konsantre olup da ne olacak? Sen birinci mi olacağız? İkinci olduk.
Tamam o zaman.
Ben de şu an gökyüzü ha.
Tamam sorun yok.
Samet abi bizden değil, ben onunla koordineli oynuyordum ya.
Ön, önden ben gidiyorum.
O arkadan giriyordu, ben şey yapıyordum.
Ben önden gidivereyim, ben hızlı atlıyorum zaten. Benden üç dört saniye sonra
e gidiver, gidiver.
Önden gitme, biraz geç çık. Biraz daha biraz
gidiver, gidiver.
Yok yok, ben önden gidince kendimi daha rahat hissediyorum. Önüm açık ya.
Baba o kadar gerilmene gerek yok.
Ben
At, bak.
Gidin gidin. Gidin.
Allah aşkına o kadar gerilmene gerek yok. Normal git atla, uçma. Normal aynen. Git Oğuz. Bak yine neler yapıyor orada, bak neler yapıyor.
Ya yemin ederim kendisi takla atıyor ya.
Aa, nasıl düştü?
W'den başka hiçbir şeye basmıyorum ya.
Bir kişiyi düşürmemiz lazım.
Güzel.
Bana çarp.
Neredesiniz?
Gökyüzünde.
Oh oh, ittir ittir beni.
güzel, Güzel güzel.
Mert ne yaptın?
Şu ikiliye bir koyun. Aha Çağrı koydu. Beşe attınız beni.
Ya giremedim.
De gel oradan koy. Çok iyi.
Ananı
Ben amına.
Çarpma bana.
Çok iyi.
Ya ne yaptınız ya?
Tamam.
Kaç puan verdin?
Oo iyi.
Kim ya?
Lan bir de ben girebilsem demek ki.
Ben son atlayacağım.
Sorun yok ya.
Ortadan atlayacağım.
Tamam, Nesin'den sonra ben atlayacağım.
Ben de gidiyorum.
Ben zaten.
Secret Allah aşkına o kadar gerilme. Normal git Allah aşkına.
Ananı
Ben E'ye basınca yüksek
Eyvah, bu sefer çok geç geç çıktım. Kıl payı yetişeceğim. Ben direkt oturmaya gidelim.
Secret bir puan al ya. Bir iki puan al.
Bire oturdum ya. Bir ne ya?
Bu beni itecek.
Ananı sikeyim, havada öldüm ben.
Samet abi çok dışarı gitmemen lazım.
ya.
Alanın dışına çık.
Haritadan mı çıktım?
Aynen.
Aha helal Mert sana.
Çok iyi.
Uy, Mert ne
Bayağı iyi.
Taso gibi var ya, böyle ucuna dokundum takla.
Hasan
Çağrı beni itmeye geliyor.
Yok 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 Çağrı yok.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Aynen o kadar.
Basma yahu.
Kendim
Oldu gittiler.
Koyduk koyduk yine.
Secret senin belanı sikeyim ya.
Easy.
Ortaya daldım sana denk geldi.
Gökyüzünden geç.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Düşecek aşağı düşecek. <laughs> Ayarı yapamadı.
Al, aldık mı?
Hmm.
Aldık,
üç puanı üç puanız üçte de ben varım ha sadece.
Aldın aldın.
Hmm.
E, tebrik edelim Secret'i.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar bak on üç puan sadece, yoksa oyun bitiyor.
Tamam. Arkamdan gelen kim? Geri uzun tam altında ben varım.
Aa.
Nasıl öldün?
Çok iyi.
Yunan askeri gibisin Nesrin.
Ya Allah'ım.
Bravo, çok iyi, çok iyi, çok iyi, harika.
Ya,
Tamam.
Geldim bunu ittim, dördü aldım.
Eyvallah.
Attım onu.
Yukarıda biri var.
Oo, bunlar çok havadan geliyor.
Evet evet ben yukarıda kimse yok sanmıştım.
Nerede? Öldün mü Hasan sen?
Ben birini attım.
Aha, aha düşme Hasan düşme.
Çok iyi, beni...
Hasan düşme.
Düşmem düşmem.
Harika. Şu Hasan'ı düşürün, beni beşe oturttu Hasan. Hasan'ı düşürsenize.
Kim o havuza inen, denize inen kim o?
Hasan düşecek ya.
Her türlü aldık ya.
üç beş puanları var. Ben de beşim. Şu Hasan'ı düşürüp puan alsanız alıyoruz direkt.
Hadi biri bana çarpmayacak
Ay düştü aşağı.
Çağrı abi seni bekliyorum bana o çarpman için. Ayarımı yap.
Sen nereden geldin ki? Nasıl o tersten gelebildin ya İbo?
Oldu oldu.
Ne olması?
Can ben de oturdum işte.
Hasan düşme, Hasan düşme, Hasan düşme.
Ben Çağrı abiye bakıyordum sen
Yok yok
Ne ya? Kuş gibi Çağrı gin inmedi mi hala?
Hasan ıkın ıkın götünü, götünü sık.
bile aldık, sıkıntı yok.
Bana gelme.
Çağrı.
Geliyor bak Çağrı bak nasıl geliyor bak.
on üç puan fark var ya.
Vuramayacak vuramayacak.
Hasan sağ sol yap, sağ sol yap
Teğet geçti teğet geçti teğet geçti.
Ay kesin.
Aynen öyle.
Aldık aldık.
Aldık.
Sikertiyoruz ya.
Nesin'den sonra ben gideceğim, bekleyin.
Benim hatam ya.
Son tur mu?
Yes.
Yok bir tur daha var. O kadar yüksekten gelmeyi hiç sağlıklı bulmuyorum ben bu oyun için.
Lan.
Çarp ileridekine çarp deli olsun. İleridekine
Hayır sakın. Hayır sakın. Oğuz. Allah.
Bizim takım çok garantici oynuyor.
Güzel.
İki kişi gitti onlardan, çok iyi.
Farkı kapatırız. on beş puan ya. Farkı kapatırız.
Samet.
Tamam tamam beşteyim.
Lan ne yaptın? Ne yaptın lan? Ne yaptın?
Yes be.
Samet, Samet.
Ay senin o gözlüklü suratını sikeyim ben ya.
Benim araba yanıyor lan.
Samet abi arabayı...
Ya ben sana nasıl çarptım Nuri abi?
Ben de beşteyim, ben de beşteyim.
Lan abi üstüme indin ya havadayken.
Ya oyun hatası ya.
Tamam, tamam,
Sayılmıyor ama rağmen.
Ben senin üstünden geçiyordum.
Sizinki sayılmıyor.
Samet abi sen Karamanı düşürürsün aslında.
sayılıyor sadece.
Tersken sayılmıyor mu?
Dön, döndün arabayı. Arabayı döndün arabayı.
Puandasınız.
Arabayı döndün, karamanı düşürürsünüz.
Aha helal. Helal.
Yapmayın.
Çok iyi çok iyi. beş sayıldı.
Bravo.
Ulan ben nasıl döndüreceğim? Arabanın içine girdim ben.
Çağrı abi nerede?
Gibi oldu sanki.
Tamam Çağrı abi kurtaracak sizi.
Dış görünüşe nasıl geçiyorum oğlum?
Bak, bak, Çağrı abiye bak nerede?
Arabanın içindeyim.
Abi oraya vurursan abi kazanır.
V, V V tuşu.
Çağrı abi ne olur buraya vur.
V çalışmıyor.
Samet abi arabayı döndürürsün ya A- W A D.
Çağrı abi bombayla gel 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 gel.
Oğlum arabanın dışını göremiyorum.
Ee, bir, bir- biraz daha yaylandır. Sol sağ yap. Sol sağ yap olacak.
Helal.
Kaç oldu?
Nasıl oldu ya?
Nasıl
İki saydı.
Güzel.
Ben, geldim.
E ben de buradayım. Benimki hiç saymadı.
Of şerefsiz Çağrı ya.
Bir bu yirmi puandı gel şimdi.
Altı puan fark var.
Oyuna döndüğümüz eldi bu.
Tamam.
Nasıl tamam?
İnatla İbo İbo belanı sikeyim.
Hasan.
Belanı sikeceğim
Bunu yapmamız lazım.
Evet. Ben hiç iyi başlamadım.
Sonra sarı alana gir.
Oğlum ben de hala tıt tıt ötüyor.
İyi bir şey bu. Daha hızlı gidiyorsun demek.
Ha geçti.
Ha yavaşlamışsın demek ki.
Arkadan götüme vursan da. Ya.
Ya Oğuz bir puan al ya.
İtme beni, itme beni. Samet. Dur orada.
Farklı bir taktik uygulayayım dedim ya.
beş puan alacağım bu tur.
Yandan vuracaktım yani, düşürecektim onları.
Hadi Nuri. Helal ama.
O kim lan arkadan gitti?
<laughs> Geri geri düştü sıfır.
Düştü bizden.
Güzel.
Bizden kimse düşmedi.
Ya görüyorsun değil mi bak.
Düşmemiş.
Tam ortaya atlıyorum. Araba durmuyor.
Oha biz beş araba oturmuşuz lan.
kendi gidiyor,
Evet.
Ha ben de karavanda
Galeri açtık ya buraya. Var mı? Satalım hemen.
Kim kim bekliyoruz? Çağrı mı gelecek?
Ben bu Şahin gibi amına koyayım.
Çağrı abi sizden bir kişi kaldı bizim burada.
Havada göremiyorum bile adamı.
Çağrı, Çağrı.
Uçun kuşlar
Onu da alırsanız.
Oradan Ah,
uçun İzmir'e doğru.
Çağrı yandan vur onlara.
Bekliyoruz Çağrı abi sizin diğer arabayı da almanızı.
Düşürürsün her türlü.
Geliyor bak.
Yok canım nereye düşürüyor.
Yok gelişinde meymenet yok zaten. Olmadı olmadı.
Yok yok üstümden düştü. Atladı.
Kapıya çarptı.
Enti enti.
Aynen kapıya çarptı gerçekten.
Ben ne yapabilirim ki abi bu takıma? Trollüyor takım, ne yapayım ki?
Yine koyduk.
Oy on iki puan almışım lan.
Çok kolay oluyor oğlum.
Bir daha kursana bu oyunu.
Bir tur daha oynanacak.
üç olan mı kazanıyor?
Hı hı.
Aynen.
Tamam, comeback zamanı ya.
Şimdi bunu biz kazanırsak peki uzuyor mu Hasan?
Uzar.
Tamam süper.
Siklet ne olur siklet.
Samet o kadar istedi ki zaten bu oyunu oynamak.
Ben önden gitsem mi acaba?
Oğlum biliyorum ya bu oyunda iyi olacağımı biliyorum ya.
Gideyim direkt puan alayım.
İbo önden git. üç, dört, beş, bir, iki.
Tamam.
Nereye oturabiliyorsun?
Tamam, alabildiğim puan alacağım. Önden gidiyorum.
Aynen.
İbo git, arkandayım.
Arkamdan gelme ya.
Neyse, sen de git, senin arkandan geleceğim.
Tamam.
Hayır siz geç gidin, İbo'yu düşürün.
daha...
Yok yok.
İbo.
Hiçbir şey yapamazlar. Sen dümdüz git.
İbo git, Önden atla, iki puana falan otur kardeş. İki.
Hayır hayır.
Tamam.
Geç gidin, İbo'yu düşürün.
Tamam ben İbo'nun arkasındayım.
Tamam siz üçünüz geç gelin işte ya. Biz Nesrin'le direkt oturmayı oynayalım. Siz oynayın.
Evet ben öbür türlü yapamadım.
Boşuna hızlanıyorum işte. Onu fark ettim.
Havadayım.
Hasan sen ölebilir misin?
Yok.
Ben e, mini şeyine oturacağım. Zor yetişebilirim ben.
Dörtteyim, dörtteyim. Çok iyi.
Biri düştü galiba bizden. Yok tamam iyi. Ben Çağrı abinin paraşütünü kestim.
E, Güzel,
Onun beşe aldım puanı aldım.
güzel, güzel.
Karaman ittir beni. Helal.
Ne olur çarpma ya.
Aha.
Ya.
Güzel.
Attım onu.
Kim geldi kaldı bizden?
Bana girsen arkadan.
Aha düştü biri.
Nuri.
Allah kahretsin beni düşürdü.
Ya.
Neler yaşandı?
Beni de düşürdü.
E bizim takımda adam kalmadı.
beş dört. Kızlar gücü kaldı.
Dolu gibi yağdık gökten ya.
Oğlum bir anda herkes düştü.
Ben gidiyorum Secret.
Tamam git Karaman.
Bak direkt basmayın işte, biraz bekleyin. Zaten aşağıdan gidiyorsunuz, siz zıplamıyorsunuz ki.
Ben zıplamıyorum.
Aynı işte, bir, bekleyebilirsiniz yani o yüzden.
Secret odaklan Secret.
Karaman arkadayım, atladığın gibi gireceğim arkadan sana, sen öndekini düşüreceksin.
Tamam.
Ben patladım mı?
Önden birisi gitti, o kim, sen misin?
Tamam.
Yok ben arkandayım.
Beşteyim. Dörde geri gittim.
Ben,
ben akrobasiyle açtım paraşütümü.
Beşteyim, çok iyi.
Dörtteyim ben de.
Yağmur helal. Karaman içecek. Ah.
Tamam.
Karaman Allah aşkına bir kere otur lan bir yere.
Ya Samet.
Allah'ım
sabah.
Düşmedim düşmedim.
Düşme düşme.
A aldım üç puanı.
üç puandayım.
Yanımdaki
Ama zor tutunuyorum hayatta.
Tutun tutun Samet. Tuşlara basmayı unutma.
Helal.
Helal Nur abi.
Ah
Aldık bu turu.
Yok yok hala iyiyiz. Hala iyiyiz.
Çağrı abi nerede?
Kaldı, Çağrı kaldı.
Bak bak.
Bizden de biri kaldı.
Karşı beyzeyiz.
Beşi düşürdük bizden.
Mert nereden geliyor?
Çağrı, Anlayını
Dur bakayım, bir şeyler deniyorum ama.
Bakayım ben bir.
Ya Çağrı.
Düşürebilirsin Yağmur'u bak.
Hayır hayır bana gelme, bana gelme.
Yanımdaki kim ya? Düşsün bu.
Hadi bakalım.
Kendi de düştü.
Düşmedim ben.
Bera berabere galiba.
Beş, beşe beşe direkt dümdüz.
Beni de düşürdü.
Baykuş gibi.
Ha onlardan gelmeyen mi var?
Kaptan bile arkadan vurdun mu düşer.
Oha ok çok gitti.
Tamam süper.
Belanı vermesin.
Tamam dokuz puan aldık.
Benim dümdüz gitmem lazım ya.
altı puan aldım.
Direkt kafayı eğince hızlı hızlı inebiliyorsun paraşütle.
Altı puan var.
Kim kaldı oğlum daha?
Kim kaldı?
Benim araba sallanıyor amına koyayım.
Senin arabayı saymıyor galiba Samet abi.
Sakın düşme.
He, senin düşmeni bekliyoruz abi.
Sen bir düşsen mi acaba Samet abi?
Yok yok düşme.
Düşme sakın Samet abi.
Düşecek.
Doğrulmaya çalış.
Düşme.
Düşmeden bitmeyecek oyun.
Yok yok Samet benim düşmeni bekliyoruz ya.
Düşmeden bitmiyor Samet. Düşmeni bekliyoruz.
Lastikleri
Düş düş bir şey olmaz ya.
Düşmemişim ama niye düşeyim?
Ama puan vermeyecek zaten düşmesen de.
Toparlarsın oradan Samet abi. Samet, oradan
Dur bir yayın.
Ha öyle yap öyle yap.
Baba düşmen lazım düşmen.
Samet abi.
Hadi bekletme.
Cık kurallarına aykırı o yaptığın.
Samet abi yapman gerekeni söylüyorum. Düşecekmiş gibi olup hız alıp hemen arabayı toparlıyorsun.
Yapamaz ki onu Samet.
Samet bak.
Geri vitese bas, geri geri. S'ye basarak.
Sola döndü lan.
Allah belanı versin.
Dedim yapamaz diye.
Süper.
sekiz üç.
Nereye basmasaydım düşmüyordum.
Ayağa kaydı.
<laughs> Arkadaşlar bak lütfen Allah rızası için gidin önden yer kapın. Onlar size çarpsın, onlar düşsünler.
Ben- ben- ben
Gidin.
Bu sefer ben bir kere önden gidiyorum ya.
Oo sen neyle gidiyorsun öyle ön kaldır kaldıra.
Gel gel Mert.
Abi ben niye oynuyorum ya bayağı.
Secret Allah aşkına bir puanla gel lan hadi koçum.
Oğlum arabam çok garip hallerde şu an.
Rahatta kal abi, ben de bu tur.
Tamam.
Öldüm ben.
Heh, bizim biri şeyde düştü.
Rampadan inerken çok yanlış şekilde oldu.
Karaman in in in.
Lan ben de düştüm.
Ya bu turda mı düştünüz ya?
Ah be.
Baba o nasıl iniş yapmalar onlar ya?
Çok güzel öldüm amına koyayım.
Yanına in. Sakince yanına in. Çarpma bizimkine.
Beşteyim beşteyim.
Düştü.
Çok güzel. Düşmedi düşmedi. Öyle kal öyle.
Onu da kabul etmeyecek ki düşsün o.
<laughs> Yok yok ediyor.
Eder eder.
Hasan sakın Samet'i düşürme Hasan.
Vurma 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 kardeşim.
Çok iyi.
Güzel.
Çok iyisin Hasan.
Helal. Helal Hasan.
Allah on iki on ikiymiş yalnız.
Ben yenemedim galiba.
Samet abi indirebilirsin abi. C T R L'ye bas. Samet abi düşürürsün.
Ha düşürdü.
sekiz sekiz puan alsak öne geçiyoruz.
Alırız. Kendi de düştü tamam.
on iki. Aa, öndeyiz.
Aa biz yendik.
İki puan gerideyiz.
İlk defa geriye düştük.
Aa, aa ne oldu bana zıplamışım.
Git otur git otur git otur.
Tamam tamam tamam.
Hasan
İbo görüyor musun bak? Bak bak Toret de
O ne?
E'ye basıyorsun abi burada space sonra. Ama iyi zor.
Nasıl yaptın onu?
Ee, bizde de var oğlum bir şeyler.
Bak bu ötüyor beni strese sok.
Karaman otur. Hemen otur bak.
Ya Secret git bir puan al ya.
Üstündeyim.
Alıyorum abi. İzle şimdi beşin kafasına oturacağım.
Gidiyormuş abi.
Üçe düşmüşüm. dört oldum, beş oldum. dört oldum.
Ya Karaman ya. Neyse Oğuz da düştü.
Neyse Oğuz helal lan her el oynuyor.
İyiyim iyiyim.
Bir an önce gelin de beni düşürmesinler.
Allah kahretsin.
Arkaya destek. Samet hayır, Samet arkaya destek.
Otur, sadece puan al.
Düşürecek beni.
Sadece puan al. Düşürmeyi siktir et.
Aldım aldım aldım.
Ya of ya.
Çok güzel.
Samet düşmeseydin arkadan beni destekleyecektin.
Nuri abi yanına. Beşteyim galiba evet.
Lan ben vuracaktım ona.
beşteyim.
Neyse iyi oldu böyle.
Beşteyim, dokunma bana.
Ya.
Hadi oğlum Hasan.
İmkanı yok, imkanı yok. Ben
Şuranın bir sesini mi alsam beşteyim.
Ya Hasan ya.
Sen ne yapıyorsun?
Ben imkanı yok söyledim bak.
Fantazi arama o zaman amına koyayım sen de.
Be of. Tüh.
Şu chatten toksiklik yapanları acilen banlasanıza. Keyifli bir gece yaşamak istiyorum.
Bu kim bizden?
Mert.
Ben artık planı çözdüm, açıklıyorum.
Beştekini atarsan.
Abi gelme öyle, gelme öyle.
Yağmurla birbirimize destek olacağız.
Vurma.
Bizi düşüremeyecekler. Tek kişi ortada kalınca hemen düşürüyorlar.
Aha.
Arka arkaya olmamız lazım Yağmur.
Neyse biraz kurtardık.
dokuz dört çok iyi.
Güzel güzel, hiç olmazsa puan aldık.
Ben şekil atıyorum.
yirmi dokuza Son tur, son tur.
yedi fark var bak. hepimizin girmesi lazım hepimizin.
Nesrin arkandayım.
Kim o uçan paraşüt açtı?
Ah, gitti.
Secret hadi oğlum. Secret hadi oğlum, yaparsın.
Beş mi?
Kim o?
Abi.
Ya Karaman niye paraşütünü kapattın orada?
Güzel.
Çok iyiyiz Yağmur.
Ya abi ne bileyim vallahi bilmiyorum ya.
süper.
Lan ben arkadan
Vur vur bana, arkadan vur. Secret vur bana.
Tam- Tampon
O nasıl bir giriş?
Çok iyi Samet, çok iyi Samet.
Helal Samet.
O bana vurdu ya.
Güzel hadi tam takım.
Bak çarparsa o düşecek bence.
Çok güzel. beşe oturdum.
Nuri.
Çok iyi.
Nuri bırakma, Nuri, bırakma, bırakma, bırakma.
Düştü o. Bırak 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 bırak.
Hiç ileri geri yapmaya çalışma Nuri.
Ah be Hasan.
Yes.
Çok iyi be.
Oh, çok iyiydik, çok iyiydik.
Helal be size.
Nasıl uzun ya?
Nasıl kaybettik ya?
Yes be.
Adamlar amına koyayım sekiz on altı yaptılar.
Level atladım yes be.
Ben de level
Helal lan takım.
Level atladım onu.
Alın bakayım şunu.
Fışkırt.
Samet sen söyle.
Tut şunu.
YouTube'dan izleyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Senin ağzını burnunu
Istırırım.
yerim. Abone ol butonuna basmayı unuttuğun için şu an hatırlatıcı gibi düşün beni. Sana bunu hatırlatmak istiyorum. Şu an her şeyi bırak bir kenara. Kanalı beğen ve abone olma tuşuna bas. Ve like atmayı da unutma.
Oyna bakayım kız tavlama oyunu.